Arsanız mı var? O zaman dikkat! SerVilla olarak hayallerinizdeki o muhteşem çelik villaya kavuşmanız artık çok daha kolay ve hızlı. Banka kredisiyle uğraşmak yok. Tam 120 ay taksitle, SerVilla güvencesiyle arsanıza anahtar teslimi çelik villanızı inşa ediyoruz. Hemen. Peki, neden mi SerVilla çelik villaları? Modern teknolojilerle hızlı ve yüksek kalitede üretim yapıyoruz. Çelik konstrüksiyonumuz, evlerinizi depreme, yangına ve doğal afetlere karşı dayanıklı kılar. Uzun ömürlü yapısıyla enerji verimliliği sağlar, maliyetlerinizi düşürür. Sadece sağlam değil, estetik ve modern tasarımlarımızla arsanıza değer katıyoruz. Farklı yaşam tarzlarına uygun seçeneklerimizle hayallerinizdeki evi gerçeğe dönüştürüyoruz. En güzeli ne mi? Anahtar teslimi. Projenin başından sonuna kadar her şeyi biz yönetiyoruz. Size sadece yeni evinizin keyfini sürmek kalıyor. Banka kredisiyle uğraşmak yok. SerVilla ayrıcalığıyla 120 ay taksit. Arsanızla hayallerinizdeki çelik villaya kavuşmak için daha neyi bekliyorsunuz? Hemen bize ulaşın. SerVilla Çelik Yapı'nın gücü, hayallerinizin evi burada.